Definede sihir gerçekten var mı? Arkadaşlar ne yazık ki sihir var ve definede kullanılmış. Bunun amacı şu: gömülen, saklanan bu tür kıymetli eşyaların veya bu paraların korunması amacıyla bizim cin dediğimiz varlıklardan yararlanın. Biz Müslümanlar olarak cinlere inanıyoruz. Dünyada birçok medeniyet, birçok insan cinlere inanıyor. Bunlar manevi yaratıklar. Ateşten yaratılmış Kur'an'ın tabiriyle. Dumansız ateşten yaratılmış. Nasıl gerçekleşiyor bu hadise? Bu bir ilimdir. Bu ilme sahip değilseniz onları kontrol edemezsiniz, yönlendiremezsiniz ve sıkıntılı bir ilimdir. Ve şu anda Türkiye'de bu işi gerçekten bilen 3-5 kişiden fazla kişi de yoktur, haberiniz olsun. Bu paraların korunması amacıyla sihir yöntemi kullanılmış. Oraya birileri davet edilmiş. Gelen kişiler bu paranın korunması karşılığında bir şeyler verilmiş ki çoğunlukla bu bir adak dediğimiz şeydir, kandır. İnsan kurban edilmiş olabilir, hayvan kurban edilmiş olabilir. Siz bu parayı, bu gömüyü, bu hazineyi, bu defineyi buradan almak istediğiniz zaman bunu çözmek zorundasınız. Yani oradakilerle anlaşmak zorundasınız ve kolay anlaşılacak türde vatandaşlar değil bunlar. O yüzden bunların yöntemini bilmediğiniz sürece, bu sihirin çözme yöntemini bilmediğiniz sürece yaptığınız kazılarda başınıza birçok şey gelecektir. Hatta bu ölüme dahi gidebilir. O yüzden dikkatli olun. Ne yazık ki sihir var. Bizim İşaretlerin Sırrı kitabımızın hemen arkasında define tılsımlarının çözümüyle alakalı bir kitabımız daha var. Bu da şu anda satılıyor. Lütfen bunu alın. Bu konuyla alakalı bilgi sahibi olursunuz. En azından birkaç metrelik çalışmalarda bu sihirleri çözmeyle ilgili bilgiler verdik. Yararlanabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, ruhsatsız kazı yapmayın arkadaşlar.